Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz Fen Bilimleri. Konumuz sigara ve alkolün zararları. Çok önemli bir konu. Kısacık anlattım bu konuyu sizler için. Özet şeklinde. Evet, sigara çocuklar insan sağlığına ciddi şekilde zararlıdır. E, sigara kullananlar hem kendi sağlığını hem de çevresindeki insanların sağlığını tehlikeye atarlar. Bu nedenle de yakın çevremizde sigara kullan- kullananları uyarmalıyız. E, onları sigarasız bir hayata teşvik etmeliyiz. Ayrıca çocuklar, sigara kullananlar yüz yetmiş biri arayıp yardım alabilirler. Sigara e, ve alkolü şu şekilde bir kıyaslamayla göstermek istedim. Sigara sağlığa zarar veren en kötü alışkanlıklardan biridir. Alkol de aynı şekilde. Sigara insanda bağımlılık yapar. Alkol de yine aynı şekilde. Sigarada da yine bir sürü zararlı, vücut için zararlı madde, yabancı madde, zararlı madde bulunur ve bağımlılık yapan e, maddesi nikotindir çocuklar. Şimdi sigarayla buradan devam edelim. E, içenin yanında duran, sigara dumanından etkilenen kişilere pasif içici diyoruz. Vücudumuzda ne gibi hastalıklara sebep olur? Ne gibi zararları vardır? Astım, bronşit gibi solunum yolu hastalıklarına, kalp ve damar hastalıklarına, ağız kokusu ve dişlerin sararmasına, dudak ve gırtlak kanserine, uyku düzeninin bozulmasına, aşırı sinirliliğe ve ekonomik yönden kayba neden olur. Ve sigara kullananlar eğer yardım almak istiyorlarsa şuraya tekrardan yazmak istiyorum. yüz yetmiş biri arayarak yardım alabilirler. Ayrıca ortak kullanım alanlarında sigara kullanmanın bir cezası vardır. E, sigarasız bir toplum oluşmasına bize düşen e, görevler vardır. Sigara içenleri uyaracağız ve ortak kullanım alanlarında yine e, sigara içenlere ne yapacağız? Uyaracağız. Gelelim alkole. Alkol de çocuklar yine aynı şekilde sağlığa zarar veren kötü alışkanlıklardan biridir dedik, sigara gibi. Ve e, yine insanda bağımlılık yapıyor dedik. Alkollü araç kullanımı sonucunda her yıl binlerce kaza meydana geliyor. Trafik kazası. Yine alkol, yine kaza diye yine bu şekilde afişler de karşımıza çıkıyor. Kamu spotlarında falan da bunları yine görüyoruz. Bakalım alkol vücutta hangi hastalıklara sebep oluyor, hangi organlara zarar veriyor? Karaciğer kanseri ve siroza.
sebep oluyor, siroz hastalığına. Vücuttaki dengenin bozulmasına, hafıza kaybı, unutkanlık ve benzeri gibi durumlara, akıl ve sinir hastalıklarına, yine kalp ve sinir sistemi rahatsızlıklarına, midede ülser ve gastrit gibi hastalıklara ve yine ekonomik yönden her ikisi de bizde kayba neden olur. İnsanlarda, bunu kullanan insanlarda kayba neden olur. Evet, sigara ve alkolün zararlarından bu dersimizde bahsettik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.